Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde sizden bir hayli istek aldığımız bir tarifi paylaşacağız. Patates suflesinin yapımını öğreneceğiz ama isterseniz önce gerekli malzemelere bir göz atalım. 4 adet orta boy patates, 2 çorba kaşığı tereyağı, 2 çay bardağı süt, 3 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 çorba kaşığı un, 1 çay bardağı ince rendelenmiş taze kaşar peyniri ve tuz. Sufle için gerekli malzemeyi öğrendik. Şimdi patatesleri hazırlayarak işlemlerimize başlayalım. Patateslerimizi iri bir şekilde doğruyoruz. Bugün kabuklarını soyduk. O şekilde harcayacağız. Tüketeceğiz. Şimdi haşlamak üzere ocağın yanına gidelim. Tenceremizi ateşe yerleştirdik. Besin değerinin suya çıkmaması için yeteri kadar sıcak su koyuyoruz. Bunun için şöyle %100 gelecek kadar su ilave ettik. Kapağını kapattık. Tamamen yumuşayana kadar pişiriyoruz. Patatesli suflenin patatesleri pişti. Ama biz işlemlere başlamadan önce sufle kaplarının nasıl yağlandığını göstereceğiz. Çünkü sufle yapımında en önemli konu bu kapları yağlamaktır. Fırın ısısına dayanıklı ve düz kaseler kullanıyoruz. Elimizi esirgemeden her tarafına değecek şekilde yağı yediriyoruz. Şimdi üzerine şöyle bir miktar un bırakıyoruz. Bu şekilde her tarafına unun yapışmasını sağlıyoruz. Fazlasını diğer kaplara yağladıktan sonra döküyoruz. Kaplarımızı yağladıktan sonra haşladığımız patatesimizi olduğu gibi suyla birlikte, çünkü zaten biliyorsunuz az miktarda su kullanmıştık. Püre yapacağımız kaba aktarıyoruz.
Herhangi bir dövme gereciyle tamamen pürüz kalmayana kadar ezeceğiz. Bu arada tabii tereyağını ihmal etmeyeceğiz. Tereyağını da katacağız ve devam. Sütümüzü de ilave ederek ezmeye devam. Kalan sütümüzü de komple ilave ettik. Şimdi püremizin son malzemeleri kaşar peyniri ve tuz. Bir miktar tuz ve bir çay bardağı ince rendelediğimiz taze kaşar peynirini ilave ediyoruz. Ve son dokunuşlara geçiyoruz. Tüm tereyağımızı ilave ettik. Güzel bir püremiz oldu. Şimdi diğer kabımıza geçiyoruz. Diğer kabımıza 3 adet yumurta kırıyoruz. Kolay parçalanması için çok az miktarda tuz ilave ettik ve çırpıyoruz. Üzerine sütümüzü, unumuzu, yalnız un kullanmasak da olabilir. Her kaynakta un yok, şaşırmayın. Ve bir paket kabartma tozunu ilave ediyoruz ve bütünleşene kadar bir süre daha karıştırıyoruz. Yumurtalı karışımımıza kaşık kaşık hazırladığımız püreden ilave ediyoruz. Yediriyoruz. İkincisini katıyoruz. Bu şekilde püre tamamen bitene kadar aynı işlemleri sürdürüyoruz. Tamamen iki karışımı muntazam bir şekilde yedirdik. Şimdi az önce yağladığımız kaplara karışımımızdan bırakıyoruz. Son suflemizi de hazırladık. Bunu da yerine bırakalım. Çok fazla doldurmadık dikkat ederseniz. Ama şöyle artmasın. Bunu da şöyle. Artık 170 derece fırına verebiliriz.
Patates suflelerimiz fırından çıktı. Yaklaşık 170 derece fırında 35 dakika pişirdik. Çok güzel kızardı, kabardı. Daha fazla soğutmadan ve sönmesine sebep olmadan hemen tüketelim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde geleneksel diyebileceğimiz güzel bir tarif paylaştık. Patates suflesinin yapımını öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ediyorum efendim. Hoşça kalın.